Hepinize tekrardan selam dostlar. Ben Buğra. Canlarım 100 TL 10.000 TL serisinde gün 6. Gerçekten 5. günde güzel geçti. Aslında şöyle söyleyeyim. Maç beklediğim gibi gitmedi. Fakat tahminimiz başarılı oldu. Bu konuda biraz kendimi şanslı hissediyorum. Hemen şöyle göstereyim hatta maçı da. Biliyorsunuz dünkü maçımız Casa Pia maçı. Setúbal, Victoria Setúbal, Casa Pia. Biz burada ilk yarı 0.5 üst tercihini değerlendirdik. Fakat maçın ben daha gollü geçmesini bekliyordum. 3. dakikada yani maç başlar başlamaz golümüz geldi. Bu açıdan mutlu oldum. Fakat ben maçın devamında Setúbal'den yine ya karşılık ya da Casa Pia'dan bir gol daha bekliyordum. Aslında maçın beklediğim gibi gitmemesi beni korkuttu. Çünkü hani serinin artık güzel yerlerine gelmeye başladık. Kasa bugünle birlikte umarım 1000 lira ve üstünü görecek. Şu an kasamız 875 lirayı gördü. Şuradaki görseli açayım. Normalde 761 TL olması lazım. Fakat oranlar tam tutmadığı için şu an 875 TL'lik bir kasamız var. Dostlar şunu söyleyeyim. Bugünden itibaren kesinlikle bütçesine uygun olanlar parasını çeksinler. Çünkü artık meblağlar çok yükselecek ve yattığınız an çok hayal kırıklığına uğrayabilirsiniz. Tabii ki yatmayabiliriz. 13.000 TL'ye kadar da gidebiliriz. Fakat en güzeli kendi cebinize uygun olanı alın, çekilin. Aslında biraz bu videoyu çekerken kırgınım. Çünkü hani böyle bir seriye 50 like gelmemesi beni üzüyor. Son attığım videoda 5. gün videosunda zar zor 45-46'ları gördük. Gerçekten beni üzdü bu. En azından ben 50'yi geçeceğimizi düşünüyorum. Dum <laughs> maalesef. Yani buralarda artık 50 diyebiliriz. Fakat hani zorla getirtiyoruz buralara da. Yani bunun için gerçekten biraz üzgünüm. Şu videoya lütfen ama lütfen. Bakın böyle bir seri her videoda söylüyorum. İnatla da söyleyeceğim. Hiçbir kanal size veremez. Hiçbir kanalın tıpası yemez. Net söylüyorum. Çünkü söylüyorum zaten. İkinci gün yatsanız kime ne hesap vereceksiniz? İlk günde yatabilirsiniz. Son günde. Böyle riskli bir olayı kimse yapamaz. Yapamıyor da. Yine ilk biz olduk. Bizim kanalımız oldu. Ve böyle olmaya devam edecek. Yine günün Excel maçları da hazır. Excel demişken Telegram grubundaki arkadaşlara şöyle güzel bir de bildirim olacak. Excel gördüğünüz gibi güncellendi dostlar. İlk yarı ve ikinci yarı bahislerinden oran yani filtre yapmadığımız için eklemedim, almadım onları. Onun haricinde çifte şans oranlarımız yine ve skor oranlarımız komple bulunuyor. Ayın 3'üne kadar olan tüm maçları ekledim. Devamını da yine ekleyeceğim dostlarım. Onu da söyleyeyim. Şimdi biliyorum fazla uzattım. Maçıma geçeceğim. Geçmeden önce aşağıdan kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir de Telegram grubunu, bakın Telegram grubu çok önemli. Oraya gelirseniz hem yani videolar için bilgilendirmeler, mesela hasta oldum. Hani yani bir haftadır biliyorsunuz zaten video çekemiyorum. Yani maç veremiyordum. Yine oradan yine elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Şimdi gelelim maçımıza. Şunu kapatalım. Cuma gününe gelelim. Maçımız. Oh, şimdi hemen açalım maçımızı. Evet. Maçımız İspanya 2. Liginden. Real Oviedo, Deportivo Alaves. Şimdi Deportivo Alaves ligde şu an 4. sırada. Gördüğünüz gibi. Şampiyonluğa oynuyordu. Ve son 5 maçta 4 tane mağlubiyet aldı. Son maçta 1-0'lık galibiyetle onlar da kendini toparlamaya yolunda ilk adımlarını attılar. Real Oviedo ise onlar da son maçta Andorra'ya 3-1 mağlup olmuşlardı. Güzel bir maç olacaktır bu. Fakat ben deplasmanın Alaves'in burada kaybedeceğini düşünmüyorum. Bir şekilde de olsa burada puan çıkaracaktır. Zor bir deplasman. Fakat dediğim gibi puan çıkarmak zorunda. Puan farkı 4-5 iken şu an şöyle göstereyim. 3 puan gerisine düştüler liderin. Ve ben burada size vereceğim tahmin günün 6. tahmini. Daha doğrusu günün 6. tahmini diyorum. Serinin 6. tahmini Alaves'in kaybetmesi. Burada yine 1.25. Biz her zaman oynadığımız siteden zaten oranları size gösteriyoruz. Şöyle hemen açayım.
Bu şekilde 1.42 bir oranı vardı. Ben de değerlendirmek istedim. Yani illa 1.50 oran sabitleme gerek yok. Zaten artıdıyız. Beklediğimiz kasanın da üstündeyiz. Bunu yaptığımızda bile 1.42 orana bile yapınca bile hala artıda oluyoruz. 70 lira 100 liralık gibi bakiye artıda oluyoruz. Onun için yani illa 1.50 oran yakalayacağıma ve 1.42 oran yakalarım. Daha çok güvendiğim bir karşılaşma ya oynarım. Alaves maçına 0-2 çifte şansı serinin 6. maçı olarak da alıyorum. Umarım yine güzel bir gün geçiririz. Sizlerden tek ricam şu videoya şu 50 like'ı görelim. Hani lütfen. Her videoya geldi şu zamana kadar. Bir son videoya gelmedi. Hadi ona da uzun süre video atmadığım için biraz ondan düştü diyelim. Yoksa hani bu seri gerçekten bu etkileşimleri bana göre hak ediyor. Kimse kimseye 100 lirasını 13.000 TL'ye yakın bir miktara çevirmesine hiçbir şekilde yardımı olamaz diye düşünüyorum. Eğer biz bunu başarırsak artık yolu yarıladık. Hatta bana göre yolun yarısında geçtik. Bu sebeple sizlerden, şu videoyu izleyen herkesten birer tane beğeni bekliyorum. Başka da hiçbir şey istemiyorum canlarım. Umarım yine bugün de maçlar istediğimiz gibi gider. Tahminlerimiz istediğimiz gibi gelir. Zaten günün videosunu da çekeceğim birazdan. Haberiniz olsun. Onu da yine sizlerle paylaşacağım. Bugünlük benden bu kadar dostlarım. Aşağıdan kanala abone olup video beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.